2021 çıktım. Hepinize geçmiş olsun diyorum öncelikle. Çok seçici bir sınavdı arkadaşlar. Standart sapmasının yüksek olacağını düşünüyorum ben sınavın. Gerçekten geçen senelere göre özellikle yüzdenin üzerine çok düşmüşler. Olasılıklı ihtimalle düşünmenin üzerine çok düşmüşler. Mantıksal soruların üzerine aşırı düşmüşler diyebilirim. Şimdi hatırladığım bazı soruların cevaplarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Lütfen böyle bir durum varsa aşağıda yorumlar kısmına not alabilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, şöyle giriş yapalım istiyorsanız. Tabii 10 farklı kitapçık türü olduğu için bu vereceğim sorular sizde ilk soru ya da şıkları değişik olabilir. Öncelikle onu belirtmiş olayım. Arkadaşlar şununla başlayalım. Bu 3 ölçümün yapıldığı bir soru vardı. 3 adet bardağı koyuyorlardı ve ölçüm yapılıyordu. O sorunun yanıtı 5/8'di. Her sene gelen klasik sorulardan bir tanesi. Ben de şöyle bu arada işaretlemiş de olayım. 5/8'de o 3 ölçümün yapıldığı soru. Sonrasında bu çikolata, ekmek, süt vesairenin olduğu bir soru vardı. O sorunun yanıtı 0,2 idi. Fiş vardı soruda. Ondalık sayı sorusuydu. 0,2 yanıtı. Mercek büyütme sorusu vardı arkadaşlar. O sorunun yanıtı 2 idi. Evet, devam edelim. Köklü sayı sorusu vardı. Yine köklü sayı sorusu kolay bir soruydu. Cevabı karekök 15 olacaktı. Mantıktan bir soru vardı arkadaşlar. P, Q, R önermelerinin doğru olduğunu ifade etmişlerdi. O soruda ortada portakal resminin olduğu, ben de C seçeneğiydi. Ortada portakal resminin olduğu cevap doğru cevap olacaktı arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Zaten başka hiçbir seçenekte ortada portakal resmi yoktu. Devam edelim. Celsius sorusu. Celsius sorusu problemlerde geçiyordu. Perşembe günü olacaktı yanıt. Zaten o formüle bakarsanız hani 5'e bölünenleri denerseniz direktmen iki tane seçenekte zaten iki günün değerinde de zaten 5'e bölünebiliyordu sayılar. Perşembeye ulaşırdınız arkadaşlar. Pizza sorusu vardı. 51 olacaktı sorunun yanıtı. 60'tan 51'e düşüyordu. Altan yani bende C'ydi. Sadece sende A olabilir Altan. Devam edelim. Yaş ve boy sorusu vardı. Benim hatırladığım 19 yaş 1.84 boy olacaktı. Ayrılan kişinin ya da çıkarılan kişinin tam metnini hatırlamıyorum. 19 yaş 1.84 boy olacaktı.
Bunun dışında olasılık sorusu basit bir soruydu arkadaşlar. Bu geçmiş senelere kıyaslanırsa tabii ki 1 bölü 126, 1 bölü 9'un dörtlü kombinasyonu olacaktı. 1 bölü 126 idi cevabı. Faruk Vazo sorusu vardı. Güzel, hoş, tatlı bir soruydu. 43'tü Faruk'un yaşı arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bunun dışında Veli'ye öğretmeni grup bulduruyordu. Veli, Yasin, Zeynep'in geçtiği bir soru vardı. 560'tı Veli'nin bulduğu grup sayısı. Orada kombinasyonun bir özelliğini kullandırmışlardı. Güzel, tatlı bir soruydu. Bir paraşütten atlama sorusu vardı, hatırlıyor musunuz? Paraşütten atlıyordu. İşte yere olan mesafesini mutlak değerli eşitsizlik olarak ifade etmenizi istemişti. Cevabı x eksi 350'nin mutlak değeri küçük eşittir 50 olacaktı arkadaşlar. Bu soruya yine geçmiş senelerde ösym yer vermişti bu tarz bir soruya. Orada da hava durumu üzerinden sormuştu. Benzer bir soruydu geçmiş senelerle alakalı. Devam edelim. Sesim size geliyor inşallah. Şöyle yapalım. Devam edelim. Dairesel parkur sorusu vardı. İlk kez ne zaman B'ye geçer diyordu. B'den geçer diyordu. 45 saniye olacaktı arkadaşlar. Bu da enteresan, kolay ama zor da diyebileceğimiz bir soruydu. Yani biraz düşünce gerektiriyordu. Sınav esnasında zorlayabilirdi. 45 saniye cevaptı. Yine AAB, ABA 3 basamaklı sayılarının 9 ile bölünebileceğini söylüyordu. Oradaki sorunun cevabı da 7 olacaktı arkadaşlar. Cevap 16 idi. 79 numarada oturduğunu buluyorduk. Belli mantıksal yürütme, akıl yürütmelerle buradan da 7 artı 9'dan 16 olarak karşımıza çıkıyordu. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar, sınav yani gerçekten çok seçiciydi. Geçmiş senelere bakarsak böyle bir sınavla rastlaştığımızı ben neredeyse hatırlamıyorum. Dolayısıyla standart sapma biraz yüksek olacaktır diye tahmin ediyorum. Yüzdenin üzerine çok düşmüşler. Akıl yürütmenin üzerine çok düşmüşler. Yeni nesil sorulardan yine vazgeçmemişler. Vardı, karşımıza çıkmıştı. Umarım hepinizin sınavı çok iyi geçmiştir. İnşallah en güzel üniversitelere yerleşirsiniz diye söylemiş olalım ve devam edelim. Nerede kaldık? Kahve sorusu. Kahve, sıcak su, süt, bunları içeren bir soru vardı. Sayı problemi sorusuydu. Cevabı 13 çıkacaktı arkadaşlar. Ahmet'in klasörü, bu da basit sorulardan bir tanesiydi. 12P çarpı 5N eksi 1 olarak bunu da söylemiş olayım. Hani bilgisayar ekranını göstermişlerdi. Onunla alakalı bir soru sormuşlardı. Bir tane daha şimdi hatırladım. Bu ders sorusu vardı. Cevapları faktöriyel içeriyordu. Hatırladınız mı? O sorunun cevabı 14 faktöriyel bölü 10 faktöriyel olacaktı arkadaşlar. Onu da notlarım arasında hemen alayım. 14 faktöriyel bölü 10 faktöriyel sorunun doğru yanıtı olacaktı.
Evet, devam edelim. 10 üzeri n eksi 22 bölü 3. Hani rakamlar toplamı 44 olarak verilmişti. O sorunun cevabı 14'tü. N 14 çıkacaktı. Oldukça zor bir soruydu o soruda gerçekten. Yani biz hani hep deneme sınavlarında böyle hikayeli işte janjanlı sorulara alışmışız ya. Yeni nesil terörüne alışmışız ya. O soru ben klasiğim, ben de buradayım ve klasik soru sorulacak diye resmen ÖSYM'nin bağırdığı bir soruydu. ÖSYM yani içinden geçme challenge yapmış resmen diyebilirim size. <laughs> Devam edelim. Şöyle. Yüzde sorusu vardı yine kümelerde. O da zor bir soruydu gerçekten, seçici bir soruydu. Arkadaşlar cevabı %19 ile %36 arasında olacaktı. 19-36 aralığı çıkıyordu. Arif, Berk ve Can'ın bir katta, yani bir apartmanda oturduğu söyleniyordu. Katların teklik çiftliğiyle alakalı bir soru vardı. O sorunun da cevabı sırayla Arif, Berk, Can 857. Yani Arif 8. katta, Berk 5. katta, Cansa 7. katta olacaktı. Çünkü Arif'le Berk arasında tek sayıda, Berk'le Can arasında da çift sayıda kat bulunması gerekiyor. O yüzden 8, 5, 7 olacaktı. Yine bu kalori sorusu vardı. Bilginin kalori sorusu vardı arkadaşlar. Orada sıralama S küçüktür M küçük eşittir Ç olacaktı. Yani S küçüktür S neydi orada? Salataydı. M neydi? M'yi hatırlamıyorum ya. Ç de çorbaydı değil mi? Aynen öyle. M'yi hatırlatsanıza bana arkadaşlar. Yani o Bilge'nin kalori sorusu S küçüktür M küçük eşittir Ç olarak söyleyebilirim size. M makarnaydı galiba. Evet. Öyle olması lazım. Peki. Evet, hoş geldiniz hepiniz tekrardan sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine eşitsizlik sorusu vardı. Beklenmeyen, TYT mantalitesinden biraz uzak bir soruydu. Uzak derken yani dışarıda görsek deriz ki yani bu TYT sınavında konmamalı arkadaşlar. Böyle soru sormaz ÖSYM dediğimiz soru çıktı diyebilirim size. <laughs> O sorunun da A, B, C, D'nin işaretleri soruluyordu hatırlarsanız. A'nın işareti pozitifti, diğerlerinin işareti negatifti diye hatırlıyorum ben. Onu da söylemiş olalım. Kümelerden hangisini yazamayız diyordu. İşte ne vardı? Akademisyen, ressam, asker falan vardı. Seçeneklerden hangisini yazamayız diyordu. Sanatçıyı yazamıyorduk arkadaşlar. Cevabı sanatçıydı. Fonksiyon sorusunun doğru yanıtı B'yi soruyordu yani. F artı G'nin grafiği verilmiş. F eksi G'nin grafiği verilmiş. O soruda B'nin eşiti 6 olacaktı arkadaşlar.
Bunun dışında tabii ki soru metinlerini hatırlıyorum ama cevapları hatırlayamadığım oldu. Geometriye geçelim isterseniz. Geometri de matematikten hiç aşağı kalır yanı yoktu. Geçmiş senelerin geometrisine göre biraz zordu açıkçası. Onu da söylemiş olayım. Geometride şunları hatırlıyorum ben. İmar planı sorusu vardı bir tane. Köşegen uzunluğunu soruyordu. 11 olacaktı arkadaşlar köşegen uzunluğu. Karekök 121'den en son işlemleri takip edip karekök 121'den 11'i buluyorduk. Bu prizmaları yan yana yapıştırdıkları bir soru vardı. O da tatlı şeker bir soruydu. Onun da cevabı 12 olacaktı. Bir prizmanın yüzey alanını soruyor idi. Bu ortalama üçgen sorusu. Ortalama üçgen sorusu bak yalnız 3 olacak cevabı. 3, 4, 5 üçgeni dikkat ederseniz eğer ortalama üçgene uyuyor. Kenar uzunluklarını toplarsanız aritmetik ortalaması yani toplamının yarısı 4'ü veriyordu. 5'te 3'ün toplamının yarısı. Üçüncü öncülde de 1 santime 90 derece vermişti ya. O sadece 3, 4, 5 üçgenin 3'te 1'i olduğu için arkadaşlar ortalama üçgen tanımına uyuyordu. Yalnız 3 olacaktı cevabı. Onu da söylemiş olalım. Dokuzgen sorusu. Dokuzgen sorusunda arkadaş onu çiz, bunu çiz, şunu çiz 50 derece çıkıyordu. Sol taraftan iki kenarı birleştiren köşegeni çizecektiniz. Ve bir ek çizim daha yapacaktınız. İki ek çizimle soru çözülüyordu arkadaşlar. 50 derece olacaktı dokuzgen sorusunun cevabı. Bu lastiği tam ortasından alıyordu. İşte yukarı doğru yönlendiriyordu vesaire. O soruda Y en küçük, X ortanca, Z de en büyük olacak. Yani sıralama Y, X, Z şeklinde olacaktı. Deltoid'de gemi yapılan bir tane soru vardı. O sorunun cevabı 24 arkadaşlar. Ve bir eleman vardı. Kuzeye gidiyordu 5 metre, sonra Berk'in yanına dönüyordu. Ahmet miydi adı hatırlamıyorum da. İşte sonra 10 metre gidiyordu. Sonra tekrar ne kadar dönmesi lazım gibisinden bir soru soruyordu. 153 derece olacaktı arkadaşlar o sorunun da doğru yanıtı diye söylemiş olayım. Evet. Umarım istediğinizi alırsınız sınavdan. İnşallah güzel geçmiştir. Ya da sınav biraz tabii dediğim gibi seçici bir sınav olduğu için matematik adına konuşuyorum. Muhtemelen diğer adaylar da zorlanmıştır. Hiç moral bozmayın. Yarın AYT var arkadaşlar. AYT TYT'den daha önemli bir sınav. Bunu siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla AYT'de süre sıkıntımız da yok. Çok güzel sonuçlar alacağınıza hepinizin inancım tam. Yine yarın da biz burada olacağız. İnşallah sınavdan sonra AYT sorularını da beraber yorumlayacağız. Dikkat edin diyorum. Moral bozmak yok diyorum. Yarın bir sınavımız daha var diyorum. Bomba gibi ondan devam edelim diyorum. Hadi bakalım, görüşmek dileğiyle.